Merhabalar arkadaşlar, ben Savaş Hoca. Sayısal mantıkta sorulan fonksiyon sorularıyla birlikteyiz. Ancak bu fonksiyonları tabir ettiğimiz sorular bizim lisede gördüğümüz normal klasik fonksiyonlarla çok yani ilgisi yok, hiç ilgisi yok hatta. Ama bunlar fonksiyon soruları da geçiyor. Sayıları birbirinin yerine koyuyoruz. Verilen bir fonksiyonda sonuca gitmeye çalışıyoruz. Bu nedenle bunların da adı fonksiyon olarak adlandırılıyor. Ama dediğim gibi lisedeki klasik bizim fonksiyon çizimleri, sorularıyla ilgisi yok. Sayısal mantığın fonksiyon soruları bunlar. Evet, bu açıklamayı yaptıktan sonra ilk sorumuzu bir okuyalım ve çözümlerini yapalım. N eşit değil 0 olan mn iki basamaklı tam sayılar üzerinde t fonksiyonu verilmiş. Mn bölü n eşlemesi şeklinde tanımlanmaktadır. Örnek 15 sayısı, sayının tamamını yazıyorsunuz. Birler basamağına bölüyorsunuz ve 3 bulunuyor. T24'te ise sayının tamamını yazıyorsunuz ve birler basamağına bölüyorsunuz. Sonuç 6 çıkıyor. Bu şekilde bulunuyormuş. 16 eşitliğini sağlayan kaç tane mn sayısı vardır? Yani m n sayısını n'e böldüğümüzde sonuç 16 çıkacak. Tamam. 16. 16 bölü 1 16 vermez. 16'yı 2 ile çarpalım. Ne yapar? 32 bölü 2. 32 bölü 2 16'yı verir mi? Verir. Sağladı. O zaman 3 ile çarpalım. 48 bölü 8 verir mi? 16'yı vermez. 4 ile çarpalım. 64 bölü 4. 16 yapar mı? Yapar. Demek ki diğeri de 96 bölü 6. Evet. Sayıyı birler basamağındakine böldük ve hepsi de 16 çıktı. Kaç tane varmış bunu sağlayan? 3 adet varmış. T mn eşittir 16 eşitliğini sağlayan en büyük mn sayısının rakamları toplamı kaçtır? Bunu zaten birinci soruda bulduk. Sayımız 96 idi. 96 sayısının rakamlarını topladık. 9 artı 6 eşittir 15 yaptı. Cevabımız buymuş. Evet. Kolay bir soru. Her ne kadar şurası biraz kafa karıştırıyor gibi görünse de kolay sorular.
Konuyla ilgili başka bir soruya geçiyoruz. İki basamaklı doğal sayılar kümesinden tam sayılar kümesine bir f fonksiyonu f k l eşittir k l eksi k çarpı l artı k biçimde tanımlanıyor. Örnek f 26 26 eksi sonra sayı rakamların çarpımı 2 çarpı 6 artı onlar basamağı topluyor 2. Buradan 26 2 daha 28, 2 çarpı 6 12, 28'den 12 çıkarıyor, 16'yı buluyor. Fonksiyon buymuş. Şimdi bununla ilgili soruları çözelim. F34 eksi F12 ifadesinin değeri kaçtır? Nasıl buluyorduk? F34'ü yazalım önce arkadaşlar. F34 eksi F12'ymiş. F34 nasıl bulunuyor? Önce sayının kendisini yazıyoruz. 34. Sonra eksi iki rakam birbiriyle çarpıyoruz. Yani 3 çarpı 4 artı hangi rakamı ekliyoruz? Onlar basamağındaki, yani 3'ü ekliyoruz. Bu F34. Sonra eksi 12'yi yazalım. Sayının kendisini yazıyoruz 12. Sonra eksi 2 rakamını çarpıyoruz. 1 çarpı 2 artı sonra onlar basamağındakini ekliyoruz. Kaç yaptı? 34, 3 daha 37. 37'den eksi 3 kere 4 12. 37'den 12 çıkarsa burası oldu 25. Eksi 12, 1 daha 13. 13'ten 2 çıktı 11. 25'ten 11 çıkarsa cevabımız 14. Diğer sorumuz bu fonksiyonla ilgili. F 4K eşittir 23 olduğuna göre K kaçtır? Nasıl yazıyoruz? Sayının tamamı 4K. Sonra eksi 4 çarpı K. Sonra onlar basamağı yani artı 4. Bu da kaça eşitmiş? 23'e eşitmiş. 4K'yı şöyle yazalım. 40 artı K yazalım. Eksi 4K artı 4 eşittir 23. Buradan eksi 4K, K daha eksi 3K yaptı. 40, 4 daha 44. Burada da 23 var. Karşıya attık. Eksi 44 oldu. Eksi 21 oldu. Her iki tarafı eksi 3'e böldüğümüzde K 7 çıkar. Demek ki K sayısı 7'ymiş.
Başka soru. Evet, bir sorum daha var buna bağlı olarak. F K L fonksiyonu 23 eksi 2 çarpı L olduğuna göre K artı L toplamı en çok kaçtır? Yazalım. K L'yi nasıl yazıyoruz? Sayının tamamı eksi K çarpı L artı onlar basamağı K eşittir neymiş? 23 eksi 2 çarpı L, yani 2L. Şimdi yine sayı çözümlemeden gidersek 10K artı L eksi K çarpı L artı K eşittir 23 eksi 2L. Buradan toparlayalım bakalım. 10K, 1K daha, 11K eksi 2L'yi bu tarafa atarsak artı 2L olur. Bir L daha var. Artı 3L yaptı. Eksi K çarpı L eşittir 23'müş. Şimdi bunu kullanarak bulacağız. Bizden ne istemiş? En çok kaçtır demiş. Bakalım. K'ya 1 verirsek L kaç olur? 22. K'ya 1 verirsek 22. 1. K çarpı L'den L 4L yapar. K1 için L 6 yapar. Değil mi burada? Evet. K eşittir 1 için L 6 yapar. K artı L toplamı 1 artı 6'dan 7 yapar. K2 için 22 tarafa geçerse 1 yapar. L bu sefer K2 için L 2 olur. 2 artı 2 4 olur. Sayı ufalıyor. Demek ki 1 artı Y 7, 1 artı 6'dan toplam 7 yapıyor. Cevap 7'ymiş. Diğer sorumuza geçelim. Reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için AB iki basamaklı sayı olmak üzere FAB eşittir sayının kendisi eksi A çarpı B ve sabit eksi 5 çıkarılıyor. Bu şekilde tanımlanıyormuş. Buna göre F56 ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Görüldüğü gibi gayet basit bir soru. Sayının kendisi değil mi? AB tamamı 56. Sonra eksi A çarpı B yani 5 çarpı 6. Sonra eksi 5.
Buradan 56, sonra 5 çarpı 6 30 eksi 5, 56 eksi 35, 56 eksi 35 de kaç yapar? 21. Cevabımız E seçeneğiymiş. F AB 20 ise AB sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yazalım. AB eksi A çarpı B eksi 5 eşittir 20. Öyle mi? AB sayısı eşittir. Eksi 5'i karşıya atarsak 25 olur. Değil mi? Eksi 5 artı 5 oldu. 25 daha 25 yapar. Eksi AB'yi karşıya atarsak artı A çarpı B yapar. Şimdi öyle sayılar bulacağız ki A ve B yerine öyle sayılar koyacağız ki A, B'yi bulacak. Kaçla çarpalım? Mesela 4 çarpı 5 diyelim. 4 kere 5 20. 25 daha 45 yapar. Bulduk. 45 var mı şıklarda? Yok. Sonra devam edelim. 6 çarpı 7 diyelim. 6 kere 7 42. 25 daha 67 yapar. Evet. A6 B7 A6 B7 bulduk. Cevabımız 67 A seçeneğiymiş. Evet. Sayısal mantıktaki fonksiyon sorular çözümüyle devam ediyoruz. Sonraki sorumuz. 3 basamaklı ABC doğal sayıları için bir f fonksiyonu ABC eşittir sayının kendisi artı AB artı A biçimde tanımlanıyor. Örnek 120'yi vermiş. 120 artı 12 artı 1. 133 yapıyormuş. F ABC eşittir 400 olduğuna göre C rakamı kaçtır? Fonksiyonlarımız hep iki rakamlıydı, iki basamaklıydı. Bu kez 3 basamaklı kullanmış. Biz yine sayı çözümlerden faydalanarak bu soruları çözelim. Yazalım. ABC artı AB artı A şeklindeydi. Evet, bu nedir? Çözümleyelim. 100A artı 10B artı C artı 10A artı B artı A. Değil mi? Bu da kaçmış? 400'müş. Şimdi 100A, 10A, 10, 111A yaptı. Yazalım. 111A artı 10B, B, bir B daha var. Etti 11B.
C kaç tane? Bir tane. Eşittir 400. Şimdi burada değer koyacağız. 400'e A'ya 4 verirsek ne olur? 444 olur. 400'ü aşar olmaz. A'ya 3 verelim. Burası ne oldu? 333 oldu. Şimdi B'ye ne verebiliriz? 1 verebiliriz. 11 çarpı 1, 344 oldu. Çok ufak kaldı. C'de tek bir rakam olacağı için. 8 verelim mesela. 11 çarpı 8, 88 yapar. 400'ü aşar. Veremeyiz. B'ye bu sebeple 6 verelim. Bu da kaç yapar? 66 yapar. 333, 66 daha. 333, 66 daha 399 yapar. Demek ki C'nin 1 olması gerekiyor. Bize zaten C'yi sormuştu. C 1. Evet. F, A, B, C aşağıdakilerden hangisi olamaz? İşte bu sıkıntılı soru. Biraz bakmamız gerekiyor. Yine hazır yukarıda çözümlenmişi vardı. Yazalım. 111A artı 11B artı C. Hangisi olamaz diyor. 123 olabilir mi? Bakalım. A'ya 1, B'ye 1, C'ye 1 verirsek 123 oldu. Sonra 135 olabilir mi? Bakalım. A'ya 1, B'ye 2 verirsek, C'ye de 2 verirsek 130, 111, 122, 120, 135. Evet. Bu da 135 de sağladı. Sonra 144'e bakalım. 1 verdik. 111 artı 3 verdik. 33. C'ye de 0 verirsek 144 yapar. Bu da sağlar. 154 biraz sıkıntılı gibi. Bakalım. 1 verdik. 111. 3 verirsek 33 yapar. 144. C'ye 10 vermemiz lazım ki 154 olsun. 10 veremeyiz. Olmaz. Buraya 4 verirsek 111 artı 44 155 yapar. Zaten 154'ten büyük olur. Olmaz. Demek ki 154 sayısını bulamayız. Evet arkadaşlar, sayısal mantıkta çıkan sayısal mantığın fonksiyonu diye nitelendirdiğimiz fonksiyon soruların çözümleriyle birlikteydik. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sınavlarda hepinize bol şans ve başarılar diliyorum.